Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra yeniden ben geldim ve yeniden Blox Fruits. Alkışlar, alkışlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık Kitsunem yok. Artık tilki tilki meyvem yok. Neden diye sorarsanız ee, söyleyemem. Çünkü benim aramda, anladınız mı? Benim aramda. Çünkü çok uzun hikaye. Anlatamam. O yüzden bu hayalim. Ve V iki yaptım. Ve V iki hali de bu. Altınım. Altın. Aa, birisi de V ikiymiş. Sen kimsin? Bakın bug da yapabiliyorum. Bakın dev kılıcım, bakın. Arkadaşlar, bu o dev kılıcı ben bir T L'ye aldım. Gerçekten. Ne yapacaksın? Ne yapacak bu? Çok merak ettim. Neyse ben birazcık birazcık şey, levelimizi yükselteceğiz bu videoda. O zaman ben oraya gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim ve boss görevini aldım. Umarım boss gelmiştir yani. Bazen doğuyor, bazen de doğmuyor. Onu pek bilmiyorum. O yüzden hakiyi açıyorum ve bota formuma geçiyorum. Hadi bakalım. Umarım vardır. Var mı? Varmış. O zaman Instinct'i açıyorum. Buna beraber işte neyse. Bakın başlıyoruz. Ekran birazcık böyle karanlık gözükebilir. Bunun için üzgünüm. Ama bu boss'u yenmem için mecburum. Bunu yapmak için yani. Baksanıza. Bana vuramıyor. Aa, ee, ama özellikleri vurabiliyor. O kötü haber. Neyse devam edelim hemen böyle vurmaya. Aa. Arkadaşlar belki Blox Fruits'te bazı eşyaları, işte ne bileyim dövüş stilleri, kılıçları, nasıl kolay şeyler mantıklarını belki bir videoda anlatabilirim. Yani o yüzden belki bir videoda anlatabilirim. Aynı şeyi iki kere söyledim biliyorum. Yani belki yapabilirim. Eğer güzel bir like sayısı gelirse başlayabilirim. En az bu videoya bir beş like falan gelirse Blox Fruits taktiklerin mantıklarını anlatacağım. Birinci denizden üçüncü denize, eğer üçüncü denize geçebilirsem, max level olabilirsem üçü de anlatacağım. Neyse, görevimizi de bitirdik. Hemen ileriye doğru gidelim, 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 gidelim.
dokuz yüz yirmi dokuz seviye olduk. Şimdi hangisine basalım? Yaklaş, bakın arkadaşlar. Yaklaş, hız, enerji demek. Savunma, bu işte bu can demek. Kılıç ise şunun gelişimi. Silah, boş verin silah. Blox meyvesi, hani şu bu var ya, bunun Mastery'sinin daha hızlı artması ve daha güçlü olması. Ben ee, bir buna, bir buna, bir de buna vereceğim. Ben bayağı bir eşitlik oldu. Kılıcı çok basmıyor. Kılıcı çok, onda kılıcı çok vermiyorum. Çünkü kılıç pek işime yaramıyor yani. Genellikle bu haya kullanıyorum. Eğer böyle kasılacaksınız, normal max level olmak istiyorsanız bu ha kullanmasını tercih ederim. Bu ha kullanmanızı tercih ederim. Söyleyemedim. Neyse ben bir bayağı bir level kasıp geliyorum. Bayağı bir seviye yani. Seviye. Anladın? Seviye. Hep arada abone olun. Lütfen abone olun ve like atmayı unutmayın. Like atarsanız böyle içerikler daha fazla gelir. Anladınız? Anladınız. Eğer like sayısı böyle beşe falan çıkarsa montajlarım da editlerim. Tamam mı? O zaman hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yani o kadar da çok level atlamadım. Yani seviye atlamadım. dokuz yüz otuz dört seviye atladım. Ah, dokuz yüz otuz dört seviye atladım ya. Çok da değil yani ama bakalım şuradan dükkana bakalım neler varmış neler. Roket var. Döndür var. Duman var. Alev var. Buz var. Işık var. Ee, başka ne var? Başka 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 başka. Başka bir şey yokmuş. Ne oluyor dışarıda? Dışarıda dışarıda bir versus bir atıyorlar. Tilki girdi içeriye. Tilki tilki. Neyse arkadaşlar, bugünün hatırına bir random meyve açalım. Hemen buradan yazalım. Arkadaşım bana bir şey demişti ama neyse. Hadi bakalım. Şöyle istediğim meyveden bir yazayım. T R Rex alt çizgi R. Tamam, şimdi random meyveyi açalım. Adamı o çıkmış. Bakalım bize ne çıkıyor. Hmm, güzel. Alev meyvesi çıktı. Bu. Bu çıktı arkadaşlar. Şansımız yaver gitmiyormuş. Bu çıktı. Bu. Alev. Ateş. Ateş püskürtüyor. Ateş. Çok güzel değil mi? Çok güzel.
Çok güzel yani. Hadi gelin bunu birisine hediye edelim. Hadi. Al bakalım. Bu senin olsun. Hadi bakalım ne verecek acaba? Uy! Neler koy, ne koydun sen? Kabul edecek mi? Kabul edecek mi? Oho, bu kabul etmez. Ee, Magma Force Spider. Magma Force. Ay ay, bir güzel meyve çıkmadı gitti arkadaşlar ya. Vallahi hiç güzel meyve çıkmıyor. Ama benim benim bir kılıç düşürmem gerek. O kılıç da bir boss'tan düşüyor. O boss benden kat ve kat güçlü olabilir. O boss bin dört yüz seviye. Ama ben dokuz yüz otuz seviye olabilirim. Ama ben de bu H V iki olduğu için ve Manface yüzüm olduğu için o boss'u yenebilirim. O boss'tan bir anahtar düşüyor arkadaşlar. Sonra o anahtarla Rengoku diye bir kılıç açıyoruz. O yüzden o boss'a doğru yerine doğru gide- gideceğim ve geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim bağım. Hadi bağım. Hadi bağımız. Allahu Ekber. Bir, iki. Bakalım boss doğmuş mu? Bazen doğmuyor da galiba doğmamış. Doğmuş. Bismillah. Aç açıyı. Bunu da aç. Bir dakika. Dur, şunda sadıklar var. Hemen alalım. Dönüş Budha'ya. Al eline bu Dragon Beyat'ı. Bismillahirrahmanirrahim. Gel buraya. Hadi bismillah. Arkadaşlar şu anda dövüyorum boss'u. Aa, bana ama buz parçaları atıyorsun ama olmaz. Bak böyle olmaz ama boss. Bak. Boss bak beni buza bak beni dondurma boss, seni seni dondururum. Bak beni donduran onu da dondururum. Bak ben Reymikay'ım, karışma boss. Boss bak bana karışma, ben Reymikay'ım boss. Boss beni öldüremezsin boss. Ben Reymikay'ım boss. Bak kaç saattir sana Bak kaç saattir sana bir şeyler diyorum. Bak hala akıllanmadın mı? Bu arada anahtar çıkmayabilir. Umarım çıkar ya. Vallahi şans eseri anahtarın o anahtarın çıkması. Hayır ya. Arkadaşlar anahtar çıkmadı maalesef. Ya bugün şan-, bugünün şansı da kötüymüş yani. Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Şanssızmış. Hemen gidip o anahtarı çıkart, çıkartacağım. Evet arkadaşlar, server geçti. Artı server'a girdim. Girdim, en son serverda vurdu. O boss'u da yendim ama anahtar yine düşmedi maalesef. Rengoku kılıcını alamadım. Yani o kılıcın ismi Rengoku'ydu ama alamadık. Ah yazık yazık. Yazık oldu bize arkadaşlar. Hadi bakalım. Oo Shadow. Uy, bende de bunlar var. Hoppa. Verir misiniz? Verir misiniz ya? Dur bir dakika, please yazacağım. Abi lütfen ver. Vermedim. Biliyordum ki vermeyeceğini. Şimdi bir daha bir kere de T-Rex koysam kabul edecekti neyse. Adam bariyer koydu ya. Oy oy. Bende yer çekimi var, bir de pain. Heh, bunları koydum. Ne vereceksin? Tam tamına altı virgül üç yüz virgül sıfır sıfır değeri var. Toplamın hepsi. Bir de artıramıyorum. Heh, ne koyacak? Koy bir şey. Koy hadi. Duman mı? Ne? Ne? Ah, Allah'ım bayılacağım. Ne koyuyorsun abi? Ah bomba mı? Oğlum sen bana sabır ver. Bu ne? Hadi bakalım. Bak bunu Phoenix. Phoenix. Olmaz. Ya hiçbir Shadow T-Rex falan kazanamadım ya. Ya birisi verse çok mutlu olacağım yemin ederim.
Birisi versin ama. Bir şey yani. Ha, şanssız trade'ler. Şanssız. Ay ay ay. Ay ay ay. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bu arada ses sıkıntısı geldiyse özür dilerim. Çünkü bu ses sıkıntısı nereden geliyor bilmiyorum. Ama ve görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.